P K K'nın kendisini feshetmesi ve silah bırakması sürecini yöneten hükümetimiz, P K K Kongresi'nin bu yöndeki kararından sonraki süreci düzenlemek için de çalışmalar yapıyor. Adalet Bakanlığı'nın bu konudaki açıklamalarını biliyoruz. Bu bağlamda kamuoyu önünde çeşitli çözümler tartışılıyor. İnfazla ilgili yeni düzenlemeler yapılması kamuoyunda en çok tartışılan konudur. Şunlar söyleniyor: bir infaz kanunu çıkartalım, infaz indirimleri yapalım. Ondan sonra ama bu gerçekçi değil. Neden gerçekçi değil? Çünkü hukuken sayın basın mensupları, infaz indirimi yapmanız için silah bırakan ve örgütle bağına son vermiş olanları alacaksınız, yargılayacaksınız. Ondan sonra bir hüküm vereceksiniz. Hükümden sonra işte istinaf süreçleri yaşanacak, Yargıtay süreçleri yaşanacak, gidecek, gelecek falan filan. O hüküm kesinleştikten sonra, yani yıllar sonra, bugünkü şeyde bazen on yıl sonra, on beş yıl sonra, hadi diyelim hızlandırdınız iki yıl sonra, üç yıl sonra, yıllar sonra e, infaz indirimi söz konusu olacak. Ama Bese Hozat ne diyor? Beni ne yapacaksınız diyor. Ben silahı bırakıyorum diyor. Örgütle bağıma son veriyorum diyor. Örgütü feshe, feshettik diyor. Şimdi beni ne yapacaksınız? Hapiste mi çürüteceksiniz diyor. Eğer infaz indirimiyle bu işi çözeceğiz derseniz, ki o tür rivayetler dolaşmaktadır, bu işi biz e, sürüncemeye bırakıyoruz, çözmüyoruz ve e, bir anlamda çürütüyoruz. Yani P K K'nın silah bırakması ve örgüte son vermesi sürecini neticeye ulaştırmıyoruz. Bunu çürümeye terk ediyoruz anlamına gelir bir af kanunu düzenlenmez veya infaz indirimiyle bu konuyu çözeceğiz zannına kapılınırsa.